Herkese merhaba arkadaşlar. Yabancı Oyuncu kanalından Azat ben ve sizlerle beraber arkadaşlar Papers, Please oynayacağız. Evraklarınız lütfen, pasaportlarınız lütfen. Harika oyunun devam videosu olacak arkadaşlar. Hepinize şimdiden iyi seyirler. 11. günde kaldık. Bakalım bizi neler bekliyor. Yine ezikler mi basacak, yoksa daha farklı şeyler mi olacak, yoksa yine memurlarla mı uğraşacağız, yoksa güvenliklerle mi uğraşacağız? Hiçbirini bilmiyorum. 11. günden devam ediyoruz kaldığımız yerden. Hep beraber izleyelim arkadaşlar. Ben oynayacağım tabii, siz izleyeceksiniz. Ne kadar saçma bir savunmaydı bu, açıklamaydı. Devam diyorum. Evet. Kabul Bakanlığı'na hırsızlık. Etkinlik değil. Yalnızca birkaç eşya çalınmış. Yani etkili değilmiş. Tamam. Antalya'daki casus deşifre oldu. Muhbir firarda. Tamam, firardaymış. Adam bizi yakalayacağız büyük ihtimalle firardaysa. Yakalayalım abi. Böyle işleri severim ben. Aralık 3982'deyiz arkadaşlar. Hep beraber arstotzka evrak kontrol noktasındayız ve bu ne arkadaşlar? Kabul Bakanlığı müfettiş ÇB ofislerine düzenlenen bir baskında mühürlerin çalındığında şüpheleniliyor. Önemli evraklarla sorun yok fakat alınan istihbaratlarla göre suçlular çoktan resmi arstotzka belgeleri basmaya başlamış diyor. Abo, ciddi misin sen? Mühürler, gerekli belgelerin geçerli birer mühür bulundurduğu emin olun. Bulunmayan ya da yanlış mühürler kural kitabından belgeler bölümünde kontrol edin. Yaşasın arstotzka. Tamam. Abi ben eziklere yardım edeyim mi etmeyeyim ben onu bilemedim. Abi bu değişik bir şifreymiş. Baksana bu şifreye. Ho. Başlasın abi, bizim çalışma saatimiz başlasın. Ben eziklere hiç yardım etmeyi düşünmüyorum bu arada. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Evraklar lütfen. Hoş geldin abla. Gelişemedi. Yalnızca ziyaret. Kaç günlük kalacaksın? 14 gün kalacakmış. Tamam, 82, 12. Burada sıkıntı yok. 84 kadınsın. Yalnız burada gözün çıkmış. Sen abla bu değilsin ya. Ha, gözün çıkmış ama uyuşuyormuş. Neyse. Gözü çıkık ablam benim. Hop hop. Burası doğru. Nicola Bell. Tamam. Kadın. True Glorian. Republia'da öyle bir yer var mı? Hemen bakıyoruz abi. Republia. True Glorian varmış. Tamam. True Glorian da varmış. Başka ne olabilir? Başka doğum tarihi tutuyor mu? Buradaki de zaten. Bunu zaten kontrol edemiyorduk değil mi? Evet, alakalı değil tabii ki de. Ya niye öyle yaptım ben? Tamam. Abla sende bir sıkıntı yok ya. Seni biz içeri alalım. Hadi ablam. Hoş geldin arstotzka. Sıradaki gelsin. Bayağı dağınık hissediyorum şu an kendimi. Sanki ceza yiyecekmişim gibi. Bak geldi. Sahte giriş izni. Ah, tamam. Hoş geldin ablaya. Bak kağıtların hepsi tam kolay olmadı. Ucuz olmadı. Ha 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 ha. Çok komiksin. Ha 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 ha. Tamam. Arstotzkalısın. Yalnız Arstotzkaların kimlik kartı olması lazım. Ah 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 amcam ah, sen hep bir şeyin eksik geliyor. Hiç gelmeyeceksin değil mi sen hiç? Hiç tam gelmeyeceksin değil mi sen? Veri uyuşuyor mu? Abi nerede kimlik kartı yok ki?
Allah Allah. Nasıl oldu bu? Abi senin kimlik kartın yok. Georgie Kostavo 90 33'lü 83 82 12 14 gün aktarma GDBC B C B C B C. Yalnız şu giriş izni belgesine bakayım abi ben. Hemen hemen az önce oradan yedik zaten. Ne arstotzka değil mi? Ya Obristan. Abi bu amcamız bir arstotzka bir Obristan. Ha, giriş izni. Pasaport bu şekilde olması lazım. Şuradaki logo değişiyor mu diye ona bakıyorum aslında ben de. Skull. Skull da var. Ah abi sende sorun olabilir ya. Ben seni içeri almak istemiyorum. Dur hemen hemen. Temel kurallar. SHS diploma yetkililer olmalı. Çalışma gelenler, çalışma izni, yabancılar giriş izni olması lazım. Abi ben bir kıllandım ya az öncekinden sonra, tamam. Ne dedin sen? Merhaba kardeş, tamam her şeyin var. Belgelerin süresi geçmiş olmamalı. Kişiden pasaport bulunması gerekiyor. Pasaportu da abi bu hep sıkıntı çıkarıyordu. Bu nasıl olur böyle? Vallahi ceza yeriz biz bunun yüzünden şimdi ha. Bu ikisi. O da alakalı değil. Şu. Ve alakalı değil. Ha şuna hop, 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 bu. Abi her şey uyuşuyor yalnız bu adamın ya. Böyle oluyor mu Georgie? Kostava. Kostava. Hay amca seni geçirsem mi ya? Bak kaldım abi. Geçirsem mi geçirmesem mi diye kaldım burada. Kilosu tutuyor değil mi? <laughs> Ah yok. Onayı vermiyorum abi. Ben seni reddediyorum. Sen de hep sıkıntı çıkıyor çıktı. Saçmalık bu. Boş ver. arstotzka rezil bir ülke. Sen de pisliğin tekisin. Abo! Abi ceza gelmesin. Geldi. Kişi girmekte serbest diyor. Abi ya. Bugün çok boktan bir güne uyandım. Boktan bugüne başladık biz. İşimiz çok kötü gidiyor. Rast gitmiyor. Evet, giriş izni var. Ziyaret amaçlı geldin. Bir ay duracaksın. 12-12 tutuyor. H. H. Lesranadi. Joseph Mogle. Lesranadi. Republia'da öyle bir yer var mı? Hemen bakalım. Hemen bakalım. Hemen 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 hemen. Republia. Lesranadi. Varmış öyle bir yer. Yalnız diyorum. Republia'nın şeyi nerede? Pasaportu şu şekilde olması lazım. Bölümü geçerli olmalıdır diyor. Yalnız ben burada hiçbir şekilde bir şey görmüyorum abi. İşaret, belge, melge hiçbir şey görmüyorum. Değil mi? Olması lazım sanki.
Şimdi pasaportta bakayım. Var. Tamam ya, tamam. Bugün çok fazla hata yapıyorum abi. Nedense bilmiyorum. En çok da o amcaya üzüldüm. O amcaya çok üzüldüm gerçekten. Bir ceza daha gelsin. Gelsin. Alıştık bugün abi. Sahte giriş izni. Nerede bu sahte giriş izni? Anlamadım ki. Günaydın. İki kişi gözaltına aldın. Para mı vereceğim? Hoş. Oo, ikramiye alıyorum yine ben. Eyvallah. Olsun. Buna da şükür. Daha çok insan gözaltına alırsın çok. Abi sahte evrak nerede? Ben onu çözemedim hala da. Aa, sıradaki gelsin. Kötü başlangıç kötü devam ediyor. 5 kredi zaten buna gitti diyelim biz. Bizde değil artık o. Başka bir yere geçiş yapacağım. 12-20 83 BHC Giovanna Sikimic. Sikimic o nasıl bir soyattır? Outer Gross. Outer Gross. Antegria. Antegria'da Outer Gross diye bir yer var mı? Bakalım hemen. Antegria. Outer Gross. Varmış öyle bir yer. Gerçekten varmış. Yalnız senin pasaportta bir saçmalık olabilir gibi geliyor bana. Ha, pasaport daha detaylı inceleyemiyor muyuz ya? Alakalı değil tabii. Veri uyuşuyor dedi. Ah ablam, ah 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 ah. Yine bana ceza yedireceksiniz ama hadi bakalım al. Abi bir sürü sahteler çıkacak bugün bence. Yine ver cezayı, ver. Aha ceza gelmedi. O saçlar ne abisi? Sen nerede? Bak unutma unutma. Göç möç nerede göç? Yabancıların giriş izni olması lazım. Hani? Nerede giriş iznin? Ben de sana kırmızı basacağımı bilmiyordum ama bastım işte, ne yapalım. Sıradaki. Lütfen sıradaki yesin. Çık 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 çık. Ne bu? Abi bu da aktarma. 2 hafta kalacak. Yalnız bu pasaport hem çok güzel duruyor hem de böyle çakma olacakmış kadar güzel duruyor. William Demis, Horista City, Korista City. Birleşik Federasyonlarda öyle bir yer olması lazım. Ah, çalışmış. Bitti mi? Birleşik birleşik. Abi bugün çok kötü çalıştık lan. Korista City. Tamam. Gel abim sana basayım. Hadi. Hadi güle güle. Sıradaki gelsin. Ceza yiyorsam da yiyeyim abi. Bugün zaten ters bir gün oldu. Sıradaki lütfen. O son müşterimiz galiba. Abla hoş geldin. Çok mu soğuk dışarısı? Kazak mazak öyle. Göç. Tamam. Yalnız burada birkaç gün kalmış ya. Sıkıntı olmaz değil mi? Olmuyormuş. Tamam. Bu sana benziyor mu ya? Bu sen misin abla? Yapma. Gözünü seveyim. Nasıl bir şeysin sen? 54 Ufle 88 S diyor. Jessica Kasantseva.
Oh. Burada soyadlar tutmuyor yalnız. Ne ettin? Ne ettin sen ya? Sen nasıl bir şey yaptın? Birden fazla isim var öyle mi? Parmak izi alalım. Al abla, parmak izi ver bana. İkinci ismi Rodsvoyka. Rodsvoyka var. Kazantseva. Vallahi uyuşuyor. Parmak izleri de uyuşuyor. Tamam. Haydi sen de temizsin ha? Öyle mi diyorsun? Al bakalım, iki ismin varsa. Bende de bir tane olsun. Problem çıkartma lütfen. Sıradaki gelsin. Ceza verme. Oh şükür ceza yok. Al yine mi geldin abi sen? Ne bu? Ne? Bir sürü ezik doldu zaten. İlk ajan reddedildi. İkincisi 3 gün içinde gelecek. Aynı hatayı bir daha yapma. Yaparım vallahi. Al lan. Yaparım ben. Al. İstemiyorum. Ben sizinle muhatap olmayacağım. Gidin lan. Allah Allah. Eziğe bak ya. Abi normalde 9 müşteri, her gün 9 müşteri alıyordum. Ve ceza almıyordum genelde. Gördüğünüz gibi 20 müşteri alabildim. Bu ne lan? Bu ne abi? Bu benim birikimlerim mi? Kabin güncelleme. Abi sen ciddi misin? O kadar para nereden geldi abi? Hiçbir şey yapmadım. Yabancı bir adam para getirdi, almak istemiyorsan onaylama. Kabin güncellendi. Kural kitabı kısa yolları diyor. Abi yabancı bir adam para getirdiyse alırız. Niye almayalım ya? Rüşvetlerimiz de var. Ha, ezik hediyesiymiş. Ne yapsak acaba ya? Parayı almayalım abi. Biz adam gibi çalışalım. Şimdi kabin güncellendi, ne olacak? Almıyorum abi paranızı. İstemiyorum hiçbir şeyinizi. Arstotzka tarihi. Resimler ve kalemlerin çoğunlukla kelimelerle. Tamam. Aralık 4. Abi kabin güncelledik de ne değişti ben onu anlamadım şimdi. Sen de kimsin? Günaydın müfettiş. Günaydın. Çok şükür. Sizin nasıl? Size birkaç soru soracağım. Tabii. Buyurun. Bölgesi özel müfettiş. Bu olayı çıkarmaya çalışacağını düşünüyoruz. Bazıları bu kontrol noktasına geçmeye çalışacaktır. Bu yüzden sizinle konuşmaya geldik. Evet, buyurun. Bu konuda dikkatinizi çeken bir şey oldu mu? Mesela bir çeşit özel sembol. Olmaz mı? Al, al, al. Hepsi var. Ya haber vereceğiz de nasıl vereceğiz sana haber? Almıyorsun ki bunu da. Ya alsan şunları, bak gözünün önüne atıyorum. Bak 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 bak. Rozet'in belgeni geri alalım. Geri alayım. Ha, al.
Bu gruplar çok tehlikeli. Haklısın. Çünkü bir şey olursa anda haber ver. Nasıl haber vereceğim ki? Sıradaki gelsin. Sıradaki lütfen. Hiçbir şey yok bugün. Hiçbir gelişme olmamış. Evraklar. Gelişemedi. Çalışmaya geldin. 12 tutuyor. 1-2 ay sürecekmiş. Tamam. Seni Muikku. Muikku. Tamam. Kadın. Outer Gross vardı öyle bir yer. Antegre miydi yalnız? Neyse. Burada saçlar çok farklı abla ya. İyi. Burada daha güzelsin ama o saç olmamış. Bence git değiştir tekrardan bir kuaföre görünsen. Ziyaret 2 ay kalacaksın. Çalışma izninde değil, değil mi? Çalışmaya geldin. Giriş izni. Ha tamam dur dur dur. Sen çalışmaya geldiysen çalışma izni lazım senin. Çalışmaya gelenler çalışma izni olması gerekiyor ablam. Ne yaptın sen ya? Doğru, sadece ziyarete geldim. Ne? Ne yapsam şimdi ben? Sadece ziyarete geldim diyor. Ah neyse, al ziyaret diye geçiyor zaten. Hadi. İnşallah ceza yemeyiz abi. Oh şükür. Hele şükür. Abi tipin kaymış. Ne yaptın? Üstünden araba falan mı geçti? Yalnızca 2 gün sürecek. Bu nasıl bir pasaport kodudur abi? Florian State Gross. State Horst. Nasıl bir isimdir bu? 84 erkek Obristan Londraz. Lorndaz. Öyle bir yer var mı ya? Obristan Lorndaz. Lorndaz'mış. Tamam, ben yanlış okumuşum ya. Tamam. Sıkıntı yok. Aktarma. Giriş belgende de problem yok. Hemen hemen onaylayalım. Hadi abi güle güle. Hoş geldin Arstotzka'ya. Geçiş yap çabucak. Sıradaki gelsin lütfen. Sıradakini alayım. Geçersiz isim. Abi isim mi? Abi ben ismine bakmadım orada ya. Arstotzka mısın? O bizdensin yani. 1.81 boyun var. Evet, boyun tutuyor erkek. Kaç kilosun? 89 kilosun. 47 08 16 Annegovic Mesov. Anegovic Mesov. Tamam. Burada bu da tutuyor. Orveç Vonor. Öyle bir yer var mı ya? Neyse al. Sen bizdensin ya. Bizimkiler sıkıntı çıkartmaz. Pek çok insan görüyorsunuz değil mi? Ben mühendis arıyorum. Bir iyilik yapın. Size gelen mühendisler benim kartım verin. Tamam. Birkaç arayan her mühendis için 5 kredi vereceğim. Oo tamam la. Olur vallahi. Şöyle açayım abi hepsini. Gelsin mühendis. Mühendis gelsin abi. 5 kredi. Mühendis gelsin. Mühendis misin abi sen? Pasaport bak. Arkadaşın pasaportu nasıl ziyaret edeceksin abi sen?
Nerede pasaport? Aa, unuttum deme, ağzına çarparım. Bak hep de böyle yapıyorlar ya. Vallahi bunlar insan değil. Dalga geçiyorlar. Hayhan var. Sekecebecebecep. File tamam. Ayşeyn Ola. Aasheim Ola. Tamam. İsim de tutuyor. Bu da tutuyor. Ziyaret 3 ay. Ziyarete bir bakayım. 3 ay sürecek. Tamam. Bu da güzel. Mesleğin ne abi sen? Mühendissen hemen hemen iş bulalım sana. Ama niye daldıysam. Al abi. Hadi. Hadi sıradaki gelsin. Sıradaki lütfen. Abla mühendis misin sen? Para kazanacağız da biz o işten. Ülkeme geçiş yapacaksın. Evet. Yalnızca 2 gün kalacaksın. 83 tutuyor. 84. Tamam. Tsunkeido. Duvardaki şey nedir? Etkinlik gösterdiğin için mi? Etkileyici tabelaya ne gerek vardı? Sana ne? Alnını atarım şunu ya. Şurada gözünün önünde dursun şu. Kadın. Republia. Tsunkeido. Pogiba. Vilena. Vilena Pogiba. Tamam. Aktarma. 2 gün. Dur ben senden şüphelendim ya. Kıllandım ben senden. Öyle bir garip. Republia. Neredesin? Republia. Evet. Var mı Tsunkeido? Republia mı bu? Evet. Yokmuş bak. Boşuna kullanmadım. Sen iyi ettin ya. iyi ettin. Hadi. Abi. Abi ben onun sebebini niye göstermedim? Ceza gelecek. Gelmedi tabii ki de. Ama olsun. İyi oldu bence ya. Tersledik. Mühendise benziyorsun abi sen. Yalnızca ziyaret diyor. Ne kadar süre? 90 gün süreyle ziyaret mi olur öyle? Mesela tamam. Shingleton var. Yalnız Birleşik Federasyon. Thomas West. Abi sen mühendis misin? İlgilenir misin? Yok değilsin. Tamam. Ziyaret Thomas 3 ay kalacak. 12 84 tamam. Bir tek şu şehri bir kontrol edeyim abi ben. Gerçekten Birleşik Federasyonlarda aç lan. Shingleton var. Tamam. Sen de bir sorun yok abim. Hoş geldin. Al. Sıradaki. Sıradaki lütfen. Lütfen alalım sıradakini. Bir tane. Oo, sen nesin abisi? Çalışma izni. Mühendis. İş arayacaksın. Al abi benden sana iş hemen. Mühendis mi arıyorlar? Evet. Mühendis arıyorlar. Ara bakayım hemen gözümün önünde konuş. Olursa hemen 5 krediyi sen bırak abi. <laughs> Beni uğraştırma onlarla. PL PL tamam. NQ. Impor'da vardı öyle bir yer. Yine de bakalım. Impor, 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 impor. NQ. Evet tamam. Arseni Semih. Arseni Semin. Tamam. Tutuyor. Tamam abi sen de sorun yok. Sen temiz adama benziyorsun. Hadi. Hadi güle güle. Umarım işi de bulursun. Bana da para gelir oradan.
Evraklar. Çalışma izni. Ah da iş arayacaksın. Mühendis olaydın iyiydi. Hemen bulmuştuk işi. Bir iki ay kalacaksın. Yalnız bütün evraklarımı tutuyor mu ona bir bakalım. Sen mühendislikle ilgilenmiyorsun değil mi? İlgilenmiyorsun, tamam. Çalışma 2 ay 82 12 29 84 MH tamam. Tara Olbon. Tara Olbon. Kolechia. Kolechia'da Yurko City var. Haklısın. Evet. Al bakalım benden sana güzel bir yeşil. Sıradaki saatimiz de bitiyor abi. Bir kişiyi daha alayım. Hadi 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 hadi. Evet. Bundan sonra bir kişi daha yetiştirebilirim belki de. Mühendis ol. Çalışmaya gelmiyorsun zaten. SP aktarma. Geçiş yapacaksın. Ya yarın sene ne? Yarım sene mi duracaksın? Ne yarım senesi ya? Bu ne oğlum? Ne oluyor lan? Oo. <gasps> Abi kim niye patlatıyor bizi ya? Abi bizi de işimizden ekmeğimizden ediyorlar. Yapmayın gözünü seveyim. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. 7. bir daire mevcut. Kira 30, ısınma 10. Yabancı bir adam yine para getirdi. Almak istemiyorsan onaylama demiş. Abi yoksa eziklerin parasını alıp kullansak mı acaba ya? Ne dediniz? Abi 7. sınıfa taşınalım. Al parayı da ya. Basalım parayı. Evet abi, parayı da aldık. 7. sınıfa da taşındık. Başka bir bombacı daha göçmen görüntüsüne yetersiz kalıyor. KB'ye yeni yönetici sınırda daha katı önlem söz verildi. Evet arkadaşlar, burada Papers, Please'in bu bölümünde sonlandırmış oluyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Birazcık böyle enerjisiz gibi görünüyor olabilirim. Gece çünkü gece yapıyorum şu an çekimi, o yüzden çok ses yapamıyorum. Birazcık da yoruldum açıkçası. Ama yine de çekmek istedim, oynamak istedim. Tabii ki de sizin için ben de tabii oynamak istiyordum. Ayrı konu. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Benden bugünlük bu kadar. Her şey için şimdiden şuradan teşekkürler. Videoyu paylaşmayı, beğenmeyi ve kanalımıza yeniyseniz abone olmayı sakın ama sakın unutmuyorsunuz. Ve bir sonraki harika videolarda görüşene dek kendinize iyi bakıyorsunuz. Hoşça kalıyorsunuz ve benimle kalıyorsunuz.